Merhaba Bodrum Gündem takipçileri. Şu anda geçen yıl kaybettiğimiz Arif Yılmaz'ın mezarı başındayız. Bir anma etkinliği düzenleniyor.
Saçlarla
Efendim abi?
Yer değişebiliriz yani.
Bir en son fotoğraf çekeriz abi.
Mübin kapatalım mı suyunu?
Birkaç demet
Ben yayılır böyle güzel güzel.
Şey yazılı oluyor herhalde. Herkes. Ha, işte.
Onu bugün Filiz'le konuşuyorduk. O kadar vefalı bir insandı ki hayatı boyunca. Saynur ablayla ilgili bir şeyler yapıldı ya, ben de tanımam ama o abla deyince ben de abla diyorum Saynur abla. Ben hayatımda bu kadar vefalı olabilir miyim?
Evet.
Çok
Senelerce önce olmuş.
Çok vefalı. Çok iyiydi, çok iyi kalpliydi. Öyle değil mesela Arif deyince içi insan ısınıyor mu? Vallahi ısınıyor.
Bu aralar burada mısınız başkanım?
Efendim?
Bu aralar buralarda mısınız?
Dün yok, dün geldim. Ondan sonra bir program oluyor. Ankara, İstanbul gidiyorum ama buralardayım. Yani önümüzdeki hafta için bir program görünüyor. Buradayım inşallah.
Helvayı becerememiş.
Rica ederim. Ne demek? Ne demek?
Helvayı beceremedim.
Olur bu hafta içi.
Ne haber?
Tamam.
Mustafa'cığım hoş geldin. Canım.
Hemen çevrecilik çıktı ortaya, suyu kapatın diyor.
Kapatalım. Evet, kapatalım. Olabildiğince iyi şartlar dahilinde ama iyiliği kendim yapıyorum yani. Kendim söylüyorum. Evet.
Tamam. Olur olur. Olur. Zeki abi. Geçelim şöyle girelim. Tamam. Nasıl gidiyor abi?
Benim yanlış mı hatırlıyorum? Bu tarafta.
Değiştirmedim.
Gamze Hanım. Yok, ben biz tutarız.
Biz tutarız.
Bu duygu dolu bir gün, bir yıl geçti. Neler söyleyeceksiniz?
Valla sadece onu düşündüm, hafta içi 26 Temmuz'a yaklaştık diye Utku bizi uyarınca Arif Başkanımızın yıl dönümü geldi diye. Dedim bir yıl nasıl geçti böyle yani. Böyle kovalayarak.
Yani inanılmaz tabii zaman kavramı. Ama esas yani tabii Gülbin esas yani neler istediği esas o önemli. Tabii ki çok özlüyoruz ve eksikliğini çok duyuyoruz. Özellikle bu kadar her şeye saldırı altında olduğumuz bu günlerde. Yani çünkü o zaman da söylemiştim, bir kişi eksilmedik yani 1000 kişi eksildik, belki daha fazla eksildik yani. Arif çok çok önemli bir kişiydi Bodrum için. Bodrum'un hem kent ve çevre mücadelesinde çok çok önemliydi. Çünkü şeydi yani çok tam bir dava adamıydı aslında yani çok büyük bir inanmışlıkla. Herkes de o samimiyeti gördüğü için belki de arkasından herkes yürümeye çok gönüllü oluyordu. O anlamda yani işte bir yıl sonra buradayız ama keşke olmasaydık.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Evet başkanım, siz çalışma fırsatı buldunuz kendisiyle.
Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Kent Konseyi Başkanı olarak bir çevreci, doğa aktivisti ve insan hakları savunucusu olarak Arif abimizi tanıdık, bildik. Onun o sempatik tavrı, insanları kucaklayan güzel sözleriyle beraber aslında sadece bir konsey başkanlığı ya da kent adına çalışan bir STK yöneticisi olarak değil, tamamen kendini halkına, denizine, mavisine, Bodrum'un doğasına, dokusuna adamış bir efsane insanı. Bugün burada tekrar sene devriyesinde yad ediyoruz. Çok kıymetli hizmetleri oldu bu bölgenin ormanlarının, ağaçlarının, turistik destinasyonlarının, güzel koylarının, cennet doğasının korunması için çok kıymetli katkılarda bulundu. Bizler de onun eserine sahip çıkacak mirasçılar olarak bugün yıl dönümünde Arif Kaptanımızı, Arif abimizi, sevgili başkanımızı anmak için buradayız. Yaptığı güzel işler, güzel eserler, kazandığı kalpler, etrafında bıraktığı binlerce sevenle beraber Arif Yılmaz'ın ismi Bodrum'da ölümsüz bir yere kavuşmuştur. Ve biz de bu ölümsüzlüğü yad edip devam ettireceğiz. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum tekrardan. Değerli Gülbin ablamıza, yakınlarına, Bodrum'la tekrardan sabırlar diliyorum. Onun eserleri, onun gösterişi, onun açtığı yol bizler için son derece önemli ve kıymetli. Bizler de hem Bodrum Belediyesi olarak hem belediye personelleri, çalışanları ve bu kentin bütün paydaşları olarak Arif Kaptan'ın izinden, onun yelkenine rüzgar basarak onun rotasında ilerlemeye devam edeceğiz. Kendisine bir kere de Allah'tan rahmet, kederli ailesine, sevenlerine de sabırlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.
Oradan Levha ile beraber.
Gel.
Neler söylersiniz?
Ben konuşmakta zorlanıyorum öldüğünden beri.
Yol arkadaşınız. Evet.
Onun için konuşmasam olur mu? Arif gerçekten çok değerli bir insandı.
Tabii.
Mücadele adamıydı. İnsanın her an, her zaman, her dakika yanında isteyebileceği bir insandı. Mücadelede, etkinlikte,
Evet.
her zaman, her dakika, neşende, her şeyinde çok ortak olan. Empatisi yüksek, zekası yüksek, mücadele gücü çok yüksek. Aşırı derecede zeki. Yani denizde bir kaza olur, Arif koşar. Yangın olur, Arif koşar. Bodrum Kap'ta bakarsın bütün işleri çözen Arif Kaptan'dır. Yani Arif, Ali'nin de yazdığı gibi bir İsviçre çakısıydı Bodrum'da. Ciddi anlamda çok büyük kayıp yaşıyoruz. Ben dost olarak da çok büyük bir dostu, çok özel bir dostu kaybettim. Keşke, keşke burada olabilseydi. Bakın yanıyor ortalık. Kimsenin sesi çıkmıyor. Yani o köylülerin yanındaydı her zaman. Bütün eylemlerde vardı. Buradan otobüs otobüs kaldırdı gitti İkizköy'e. Yani nesini anlatayım? Nesini anlatayım? O kadar çok şey var ki, o kadar çok şey yaptı ki. Yani iyi ki gelmiş Bodrum'a. İyi ki Bodrum'da yaşamış. İyi ki yollarımız kesişmiş. İyi ki onunla beraber mücadele etmişiz. Bugün Kisebükü varsa onun sayesinde duruyor şu anda. Mavi Yol girişimi sayesinde duruyor. Gerçekten çok çok özel bir adamı kaybettik. Çok. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Arif <clears throat> Mavi Yol Mücadele Platformu'nun kaptanıydı. Sadece Mavi Yol içinde değil. Yani nerede bir problem yaşansa, nerede bir sorun olsa her türlü pratik koşardı.
Pratik zekasıyla koşan, düzeltir.
Mutlaka bir çare bulurdu.
Çözüm insanı.
Yani o gerçekten tam bir kaptandı. Yani biz onun miçoluğunu yeterince yapabildik mi bilemiyorum.
Mustafa Kaptan. Ben nereye geleyim ben?
Çok özel bir insanı çok erken kaybettik ki zamanda su gibi akıp geçiyor, işte bir yıl oldu. Ama Arif'i özetlemek gerekirse ancak şunu söyleyebiliriz. Genellikle %99 insanlar kendi menfaatleri için, kendi hayatları için yaşarlar. Ama bazı istisnalar vardır ki onlar başkaları için yaşar, toplum için yaşar, gelecek için yaşar, doğa için yaşar. Arif de bunlar, bu istisnalardan biriydi. Kendi hayatından çok, kendi menfaatinden çok toplumun genelin ve geleceğin menfaatini düşünen bir insandı. Keşke Arif'i çok daha uzun zaman önce tanımış olsaydım. Birlikte yaptığımız mücadele aşağı yukarı bir 10 sene gibi beraber çalıştık. O Denizciler Odası'nda, ben Denizciler Derneği'ndeyken. Ama yeri doldurulamayacak bir insandı. Erken aramızdan ayrıldı. Allah gani gani rahmet eylesin. Hatıraları hep yaşayacak, hiç silinmeyecek. Bodrum'un her köşesinde, doğanın her parçasında, her köyde mutlaka Arif'in bir parçası var, bir anısı var, bir yaptığı iyi iş var.
Mutlaka. Evet.